İzibiz portal üzerinden taleplerimizi nasıl hızlı bir şekilde iletebiliriz? Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede bulunan destek masası butonuna tıklıyoruz. Burada ilgili bölümü seçtikten sonra konu başlığımızı yazıyoruz. Talebimizi detaylı bir şekilde açıklıyoruz. Detaylandırdıktan sonra ekran görüntüsü ve dosya ekleyerek talebimizi daha da detaylandırabiliriz. İlgili işlemleri yaptıktan sonra gönder butonuna tıklayarak talebimizi iletiyoruz. Talebimiz ilgili birime iletilmiş oluyor. En kısa sürede arkadaşlarımız sizlere geri dönüş sağlamış oluyorlar.